Beşinci soruda x kare eksi 2x artı 3 parabolü ve y eşittir 2x eksi 7 doğrusu verilmiş. Bir parabol çiziyorum, bir de doğru çiziyorum. Parabol üzerindeki doğruya en yakın noktayı işaretliyorum. Buradan arkadaşlar bir teğet çizdiğimde en yakın nokta olduğu için unutmayın arkadaşlar. Şunu çizdiğimizde burası 90 derece olacaktır. Burası da 90 derece olacaktır. Bu durumda bu ikisi birbirine paralel olacaktır. Yani eğimleri aynı olacaktır. Yani türevleri aynı olacaktır. Türevlerini birbirine eşitliyorum. 2x eksi 2 eşittir. Diğerinin türevi nedir? O da 2'dir. Buradan x'in değeri 2 çıkıyor. Yani parabol üzerinde olup doğruya en yakın olan noktanın apsisi 2'ymiş. Bunu da fonksiyonun kendisinde yerine yazarsam 4 eksi 4 artı 3'ten buna karşılık gelen değer 2'ye 3 noktası olacaktır.